Şart.
Neyse geçelim bir başka önemli olaya. Dünya Maradona'yı konuşuyor. Futbolcu da zaten efsane olan bir isim. Şimdi teknik direktörlükte kendini ispatlamaya çalışan bir Maradona var. İşte Maradona'nın Arjantin'i işi son maça bıraktı. Uruguay'a karşı yenilmemeleri gerekiyordu. Ve Uruguay'a gittiler. Deplasmanda 1-0 mağlup ettiler. O Messi'li Arjantin takımı ve Maradona sonra medyanın karşısına geçti. Bakın neler söyledi.
Y ellos lo saben bien. Está todo bien, muchachos, pero yo tengo memoria. Y ahora voy a recordar más que nunca. ¿Eh? Para los que no creyeron en esta selección, para que me trataron a mí.
Vos en su momento, a la familia, a los amigos, a los equipos.
Ah, está bien, que lo diga. Que lo diga porque yo tengo memoria, hermano. A los que no, al que no creyó, al que no creía, o a los que no creyeron.
Evet, tabii biz de bunu nokta nokta şeklinde vermek durumunda kaldık. Ama dünya tabii Maradona'nın bu açıklamalarını konuşuyor. Hedef aldığı kişiler gazeteciler. O da aynı işte tabii Türkiye'de de zaman zaman teknik direktörlerle, başkanlarla medya arasında zaman zaman gerilimler yaşanıyor ama Maradona'nınki de çok farklı bir boyut kazandı. Medyaya hedef aldı. Belden aşağıya açıklamalar yaptı ve tabii ki FIFA Başkanı Blatter de olaya el koydu. Soruşturma başlattı. Maradona'ya ceza gelmesi söz konusu. Tabii Maradona çok büyük bir efsane futbolculuğu. Teknik adamlığında tabii ki bir başarısı yok ama şu anda Arjantin takımı <coughs> 2010 Dünya Kupası'nda yer alacak. Direkt olarak finallere katılacak. Maradona'nın bu çıkışıyla ilgili Ahmet Çakar sonra başka bir olaya benzeteceğim. Yılmaz Vural'a <laughs> benzeteceğim. Yani Maradona'nın teknik adamdaki şovları Yılmaz Hoca'nın da teknik adamdaki
Anladığım kadarıyla Maradona nokta nokta koyduğumuzda son derece müstehcen, son derece ahlaksızca, pornografik,
evet müstehcen, ahlaksızca erkek organlar yani biraz yani direkt.
yani bilmem de tarafımı yalayın gibi.
Evet. Evet, aynen öyle.
Yani sanki bu kabul edilemez bir ahlaksızlıktır. Haysiyetsizliktir. Şerefsizliktir. Bu ancak Maradona'ya yakışırdı. Çünkü o bir spor şerefsizdir. Kokain kullanmış bir spor şerefsizdir. Efendime söyleyeyim. Bu lafından dolayı muhtemelen FIFA'dan ağır ceza alması bekleniyor. Almalıdır da. Dava açılmalıdır. Ve Arjantin Futbol Federasyonu Futbol Federasyonu'ysa Maradona'yı bugün o botokslu yanaklarından tutup kaşı
Dünya Kupası'nın başında.
Kızarmış da yanakları.
alınmış. Efendim?
Yanakları da kızarmış bak.
Hayır botokslu ya, baksana gerdirmiş kendini ya. Baksana ne hale gelmiş.
Çok genç olmuş değil mi? Gencecik olmuş.
Hayır, kart geylere benzemiş bana göre. <laughs> Tamam mı? Hayır gerdirmiş. Maradona yine bakma ufak tefekti ama bir sevimliliği vardı. Bu botoks, estetikler, surat estetiği bak adamın tef gibi gelmiş.
Ya hocam nereden buluyorsun bu lafları ya?
Baksana kardeşim adamın suratı.
Hocam bu adam yoğun bakımda falan kaldı.
Beyler, beyler.
Ölüyordu. Şu anda son derece genç bir şey duruyor.
Ne?
Diri duruyor yani.
Beyler. Yüzde botoks var.
Yüz gerilmiş, def gibi.
Gözler de boyalı gibi kalem çekilmiş gibi.
Kaşlar alınmış, tamam mı? Kaşlar alınmış, alınmış kaşlar bunlar. Şahtı şahbaz olmuş. Kendini güzel filan zannediyor. Çok kart, geylere benzemiş. Kusura bakmasın. Futbolculuğu iyiydi ama adamlığı sıfırmış. Ya denir mi bu laf ya? Arjantin'de televizyonun önünde, çoluğun çocuğun önünde.
Televizyon bütün dünya basının önünde.
Bilmem ne tarafımı, hani
Uruguay'da söylüyor maçtan sonra.
Ya
avucunuzu yalayın filan dese anlayacağım.
Evet.
Ben bunu söyleyemem burada. Son derece müstehcen, gayri ahlaki.
Söylenmez zaten ya. Biz
Ama bu herif söyledi. Eğer FIFA FIFA ise buna ağır ceza verir. Arjantin'de halkı da, Arjantin Federasyonu da federasyonsa bunu sokağa çıkartmazlar.
aynı bizim gibi Eurosport'ta bu sözleri kullanamadı. Dünya ünlü spor kanalı. O yüzden biz de nokta noktayla geçmek durumunda kaldık doğal olarak. Gökmen Özdenak, Maradona futbolculuğuyla olaydı.
Pele ile mukayese edilen dünya yıldızı bir oyuncunun gelip de yani tabii burada yalnız yıldız olmak ayrı. Öncelikle adam olacaksın. Yani dünyada insan her şeyi olabilir ama öncelikle adam olacaksın. Ve senelerce yıldız diye lanse edilen bu adamın yaptığı şu hareket yani yıldızlığa yakışmadı, yazıklar olsun yani. Dünyanın peşinde koştuğu bir yıldız oyuncu Maradona diye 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 gelinen son noktaya bakın yani. Yazıklar olsun, ne diyeyim.
Sinan Engin Maradona bunu söylüyor. Medyaya hedef alıyor.